Hamilelik, büyüyen göbekle birlikte gelen ağrılar gibi zorlukları da beraberinde getirir. Bazı hekimler bel ağrıları için hamilelik korsesi önerirken, çoğu vücudu sıkan giysilerden kaçınılması gerektiğini vurguluyor. Her kadının vücut yapısı farklı olduğundan, hamilelik sürecinde de bu bireysellik devam eder. Karnın büyüklüğüne göre merak edilen sorular arasında, dar giyinmek bebeğe zarar verir mi? Ve hamilelik korsesi ne zaman kullanılmalı yer alıyor. Korse, karın bölgesini sıkan bir üründür ve hamilelikte kullanımı bebeğe zarar verebileceği endişesini taşır. İki aylık hamilelikte korse kullanımı gereksizdir ve bebeğin gelişimi için annenin rahat giysiler tercih etmesi önerilir. Üçüncü ayda anne karnı belirginleşmeye başlar ve bu dönemde de rahat kıyafetler önerilir. Bedeni sıkan giysiler, bebeğin hareketlerini ve nefes almasını kısıtlayabilir. Dördüncü aydan itibaren anne karnı daha da belirginleşir ve rahatsızlıklar artabilir. Bel ağrısı veya karın duvarı yetersizliği gibi durumlarda doktorlar özel hamile korselerini önerebilir. Ancak doktor önerisi olmadan sadece dış görünüş için korse kullanımından kaçınılmalıdır. Hamilelikte rahim büyüklüğü bin kat artar ve bu durum iskelet sistemi üzerinde baskı yaratarak ağrılara neden olabilir. Ağrılarınız varsa ve korse kullanımı kaçınılmazsa doktorunuzun önerdiği kaliteli hamile korselerini tercih edin. Eğer korse kullanımı şart olduysa sürekli değil, kısa süreli kullanım önemlidir. Korse takıp çıkarmak ve rahat kıyafetler giymek hem sizin hem de bebeğinizin konforu için gereklidir. Korse bağırsakları sıkıştırarak kabızlık gibi sorunlara yol açabilir, bu yüzden dikkatli olunmalıdır. Hamileliği gizlemek için korse kullanımı sakıncalıdır ve kesinlikle kaçınılmalıdır. Hamilelik, dış görünüş kaygılarından çok daha fazlasını ifade eder. Bu özel dokuz ay süresince dış görünüşle ilgili endişeleri bir kenara bırakıp hamileliğin keyfini çıkarmak önemlidir. Unutmayın, bu dönem sadece sizin ve bebeğinizin değil, aynı zamanda vücudunuzun da yaşadığı bir mucizedir.